Aşağıdaki parçalardan hangisi bu parçada gerekli görülen anlatım tarzına aykırı yazılmıştır deniliyor. Biz hemen öncüldeki açıklamaya dönüyoruz. Anlatımın gücü cümlelerin kısa oylumlu olmasındadır. Birkaç cümleye ayrılabilecek bir sözü tek cümle halinde kurmak okuyucuyu yorar. Uzun cümleler takibi zorlaştırır. Zihni oldukça dağınık olan günümüz okuyucusu için uzun cümleler metni çekilmez hale getirir. Her şeyin küçülüp nazikleştiği günümüzde cümlelerin de küçülmesi bir gerekliliktir diyor burada yazar. Biz bakıyoruz şimdi A seçeneğine. İnsan hayatta birçok fırsatla karşılaşır. Fırsatları değerlendirmeyi bilmek gerekir. Bakın kısa kısa cümleler. Dolayısıyla A'yı geçiyoruz. B seçeneğinde sanatta yenilik konusu hep tartışılmıştır. Ortaya konan her farklı şeyi yeni sayamayız. Bu da bakın kısa kısa. Yazarın son romanı bizi şaşırtmadı. Bakın çok kısa. Artık onu adının çevresinde oluşmuş anlayışa uygun bir roman onun adının diyor. Bu da çok kısa olduğu görülüyor. Modern Sanatlar Müzesi'nde bir sergi açıldı. Bakın çok kısa bir cümle. Genç sanatçıların eserlerine yer verilen sergi ilginç ürünler sunuyor. Burada da gereksiz sözcükler kullanılmamış ve uzatmamış sözü yazar. Ancak C seçeneğinde bakın değerli öğrenciler, sanat alanında kavgaya tutuşan kişiler veya topluluklar eskiden de vardı. Burada bağlaçla bir bağlı cümle ama eskiden yaşanan kalem kavgaları okuyucuya zevk verir, yeni pencereler açardı. Hep sıralı cümle kullanmış. Günümüzde yaşanan kavgalar ise oldukça kısır, sıralı cümle yine. Bağlı ve sıralı cümlelere yer vermiş yazar. Dolayısıyla açıklamaya çelişen, aykırı olan C seçeneğinde verilmiştir. Cevap C'dir. Bu parçaya göre gerçekleri dile getirenlerin hoş görülmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Hangisi olup olmadığını parçayı okuyarak tespit ediyoruz. Belli bir düzen hakkındaki gerçekleri dile getirenler çoğu zaman gücü elinde bulunduran insanların baskısıyla karşılaşmışlardır. Hiç kuşkusuz bunun açıklaması bu kişilerin içinde bulundukları kurulu düzenler açısından tehlikeli kabul edildikleri ve bunları sindirmenin yürürlükteki durumu korumanın en iyi yolu gibi göründüğüdür. Burada esas söylenmek istenen söylenmiş. Bu hep böyle olmuştur. Kurulu düzen açısından gerçek bir tehdit oluşturmadıkları zaman bile gerçeği söyleyenler hoş görülmez.
Bana kalırsa bunun temelinde bu kişilerin gerçeği söyleyerek gerçeği bastırmış olanların direncini uyandırmaları vardır diyor. Hemen seçeneklere bakıyoruz. Toplumsal huzuru bozacaklarını düşünmesi bu değildir değerli öğrenciler. Düzeni ele geçirmeye yönelik girişimde bulunmaları, bundan da bahsedilmiyor. Bu da değildir. Söylemleri ile davranışlarının uyuşmaması, bu da değildir. Gerçeği kendi çıkarları doğrultusunda kendi çıkarlarından bahsedilmiyor. Burada insanları vicdani yönden harekete geçirmeleri esas, son cümlede zaten buna değinilmiş. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu sözleri söyleyen eleştirmene göre özelliklerinden hangileri bilimsel eleştiriyi benimsemiş bir eleştirmende bulunmalıdır? Biz hemen burada parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Ülkemizin önde gelen eleştirmenlerinden biri bilimsel eleştiriyi ve eleştirmenin özelliklerini şöyle ortaya koyar. Bilimsel eleştiri gerçeğe en uygun olanı veren tek yöntemdir. Bunu başarabilmek için önce eleştirmenin kendisini iyi yetiştirmesi, özel bir eğitim görmesi, bilgi ve yetenek bakımından yeterli bir olgunluğa varması, tarafsız kalabilmesi zorunludur. Bilimsel eleştiride eleştirmen yapıtı geçmiş bilim yani tarih, toplum bilim, felsefe, mantık, tin bilim yani psikoloji gibi bilimlerde ölçüp biçmeden yazmaz. Ayrıca yeni akımları, geleceğin ilerleyiş yönlerini izlemek ve sezmek zorundadır diyor. Bakın, sezmek zorunda ifadesinden biz neyi anlıyoruz değerli öğrenciler? Öngörülü olması gerektiğini anlıyoruz. Dolayısıyla buradan farklı bilim dallarından yararlanması, bir de geleceğe dair öngörülerinin olması, yani 2 ve 4 buradan çıkarılır. Bizden istenilen benimsemiş bir eleştirmende bulunmalıdır idi. C seçeneğinde verilmiştir. 2 ve 4 doğru cevap C'dir diyoruz. Düşüncelerini böyle dile getiren bir kişi aşağıdakilerden hangisini söylerse kendisiyle çelişmiş olur deniliyor soruda. Biz parçaya dönüyoruz. Yahya Kemal'in Rindlerin Ölümü adlı şiirin ikinci dörtlüğü ilk önce şöyleydi. Ölüm asude bahar ülkesidir rinde, gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter ve siyah serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Yahya Kemal bu dörtlükteki üçüncü dizeden bir türlü hoşnut kalmamış, yerini arayan fakat bulamayan bir kelimenin verdiği tedirginlikten bir türlü kurtulamamıştır. Uzun arayışlar sonunda şair yerini arayan serin kelimesini bulup siyah kelimesinin yerine oturtmayı başarmıştır. Ve serin serviler altında kalan kalbinde her seher bir gül açar, her gece bir Bülbül öter. Nasıl şimdi servilerin serinliğini içimizde daha iyi duymuyor muyuz? Serin, servi, kabir, seher, açar, her bir öter kelimelerindeki R'lerin dizenin ahengine de katkısı ortada. Siyah ne anlam ne biçim yönüyle yerindeydi. A seçeneğine bakıyoruz. Hiç ummadığımız bir şiir günü gelince bizim için söylenmiş izlenimleri verebilir. Bu çelişmez değerli öğrenciler. Şiirin iyisini kötüsünü anlayabilmek bir eğitim, bir kültür işidir. Bu da çelişmez. Bir şairin büyük dizelerinin arkasında uzun ve çetrefilli bir yaşanmışlık vardır. Bunun da çelişmediğini görüyoruz. Kadim şiir ile modern şiir arasında gidip gelen bir sarkaç gibidir şiir. Bunun da çelişmediğini görüyoruz. Burada çelişen ifade E seçeneğinde verilmiştir. E seçeneğinde şiir ilhamla gelir, soluksuz yazılır, sonradan müdahaleler şiirin doğallığını bozar. Oysa ki Yahya Kemal uzun süre düşünmüş ve burada siyah sözcüğü yerine serini bularak şiirin anlam bütünlüğünü sağlamıştır. Dolayısıyla çelişen ifade E seçeneğinde verilmiştir. Cevap E'dir. Aşağıdaki parçalardan hangisi bu parçada belirtilen dil yanlışına örnek gösterilebilir deniliyor soruda. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Kompozisyon dersinde sınav kağıtlarını değerlendirirken öğrencilerin aynı anlama gelen sözleri ard arda kullanarak düştükleri yanlışlara çokça şahit olmuşumdur. Eski ve yeni sözcüklerin aynı anlamlı olanlarını kullanmak veya bir deyimi açıklamasıyla birlikte kullanmak en çok düşülen hatalardandır. Bazıları bunu bilgisini göstermenin bir yolu zannediyor ama bu düpedüz bir dil yanlışıdır. Soruda bizden ne isteniliyordu? Aşağıdaki parçalardan hangisi bu parçada belirtilen dil yanlışına örnek gösterilebilir? Seçenekleri incelediğimizde A seçeneği, B seçeneği, C ve E seçeneğinde böyle bir durumun söz konusu olmadığını görüyoruz. Ancak D seçeneğinde kendini yetiştirmek, bakın burada tekrar etmiş, kendini yetiştirmek isteyen bir yazarın kendinden önce yaşamış ustaların tecrübe ve deneyimlerinden bunlar aynı anlama gelen sözcüklerdir. Bunu kullanmasına gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmeye çalışmanın ifadesini kullanmış. Bundan sonra bunu açıklamanın da bir gereği yok. Bulunmuş anlatım yol ve yöntemlerini tekrar bulmak için çaba göstermenin bir anlamı yoktur. Sanat da tıpkı bilim gibi geçmiş birikimler üzerine bina edilir. Burada geçmiş sözcüğünün de kullanılmasına gerek yok. Çünkü birikimler geçmiştir. Geçmişte yapılan birikimlerdir yani. Başarının koşulu budur diyor. Burada dil yanlışı, yani parçada anlatılan yanlışlar D seçeneğinde verilmiştir. Cevap D'dir.